Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin karizmatik, en yakışıklı oyuncularından olan Tavlar Ertuğrul'dan yepyeni paylaşımlarla geldim. Sizler için Yakışıklı oyuncumuzun en yeni, en son karelerinden, fotoğraflarından sizler için özel video görüntü hazırlayıp sunuyorum. Umarım yaptığım video görüntülerden memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan, en yeni görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. İyi günler.